Öğrenciler, şimdi 4. sınıfta çözümlenen sayıyı bulma konusunu işleyeceğiz. Daha önce sayılar nasıl çözümlenir anlatmıştık. Sayının basamak değerlerinin yan yana yazılmasıdır dedik. Şimdi burada çözümlenmiş sayılar var. Biz bunları nasıl bulacağız? Bunlarla ilgili örneklerimiz var. Sevgili öğrenciler, biz burada ne dedik? Dedik ki öncelikle sayının hangi basamakta olduğunu bulacağız. Mesela burada 7 tane 1 var. Bu birler basamağı anlamına geliyor. 5 tane 10, onlar basamağı anlamına geliyor. 3 tane de 1000, binler basamağı anlamına geliyor. Önce bunları bulalım. 3 tane 1000, 3000 eder. Şöyle yazıyoruz, 3000 eder. 5 tane 10, 50 eder. 7 tane 1 de 7 eder. Bunları topladığımızda 3057 sayısına ulaşırız. Ne dedik? Sayının basamak değerleri doğal sayının kendisini verir. Bu bir yöntemdir, toplama yöntemi. Bunun dışında şöyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz. Önce sayının basamaklarını yazıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler basamağı. Baştan başlıyorum. 3 tane binlik var. Binlikler binler basamağında bulunur. Hangisi binler basamağı? Şurası. Buraya 3 yazıyorum. Bu binler basamağına 3 yazdığımda bunun değeri otomatikman 3000 oluyor. 5 tane 10, onlar basamağında 5 rakamı var. Onlar basamağı şuradadır. 5 tane 10 zaten 50 ediyor. Birler basamağında da 7 var. Birler basamağına da 7 yazıyorum. Verilmeyen basamaklara 0 yazıyorum çocuklar. Bu da 3057 doğal sayısına ulaşıyorum. Diğerini de yapalım. Toplama yöntemiyle değil, bu yöntemle yapalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler şeklinde 6 tane basamağımız var 4. sınıfta. Baştan başlıyorum. 5 tane 100.000. Bakın burası 100.000 şeklinde okunur. 5 tane 100.000, yüz binler basamağındadır. Yüz binler basamağına 5 rakamını yazıyorum. 6 tane 1000. Binler basamağında 6 tane olacak. Binler basamağı 4. basamaktır. Binler basamağına 6 rakamını yazıyorum. 5 tane de 1. Birler basamağında da 5 rakamı var. Verilmeyen basamaklara 0 yazdığımda 506.005 doğal sayısına ulaşıyorum. Diğerine geçelim. Şöyle basamak çizerek toplama yöntemiyle de yapabilirsiniz ama ben bu yöntemi tercih ediyorum. 4 tane 10.000, yani 10 binler basamağında 4 rakamı var anlamına geliyor. 10 binler basamağı 5. basamaktır. 8 tane de 100 var. Yüzler basamağında da 8 rakamı var. Verilmeyen basamakların yerine 0 yazdığımda 40.800 doğal sayısına ulaşıyorum. Diğerini yapıyorum. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler.
100 binler basamağında 5 rakamı var. 5 tane 100 bin. 100 binler basamağına 5 rakamını yazarsam değeri zaten otomatikmen 500 bin ediyor. 3 tane 10 bin. 10 binler basamağına 3 yazıyorum. 30 bin eder. 5 tane de 1000. Binler basamağına 5 yazıyorum. Sayımız 535 bin. Sadece 535 değil. Neden? Çünkü binler bölüğünün önünde birler bölüğü var ve 3 basamak olmak zorundadır dedik. Verilmeyen basamakların yerine 0 yazdığımda 535 bin doğal sayısını elde ederim. Son örneğimiz farklı bir çözümleme türü. Bu da bir çözümlemeydi. Söylemiştik zaten. Hemen basamakları çiziyoruz. 6 tane basamağımız var. Birler bölüğü, binler bölüğü şeklinde ayırıyorum. Ve bakıyorum. 4 tane 10 bin. 4 10 binlik. 10 binlikler 10 binler basamağında bulunur. Buraya 4 rakamını yazdım. 7 tane yüzlük, yüzler basamağına 7 rakamını yazdım. 6 tane de birlik, birler basamağına da 6'yı yazdığım zaman ve verilmeyen basamakların yerine 0 yazarsam sayımız 40.706 olur. Çözümlenen sayıyı bulmak için istersek toplama yönteminden, istersek de böyle basamak çizerek bu yöntemle de bulabiliriz. Tabii bunlarla ilgili çalışmalar yapmakta fayda var. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.